Herkese merhaba. Bugün Norton teoremi ile ilgili bir soru çözmek istiyorum. Şekilde görüldüğü gibi bizden A B uçlarına göre devrenin Norton eşdeğer devresi isteniyor. Norton eşdeğer devresini oluşturmak için ne yapıyorduk? Bildiğiniz gibi Norton eşdeğer devresinde bir tane akım kaynağı ve buna paralel bağlı bir direnç vardı. Norton eşdeğer devresi bu şekildeydi arkadaşlar. I Norton akımını bulmak için ilk önce A B uçlarını kısa devre ediyoruz. Daha sonra buradan geçen akımı buluyoruz. Bu akım Norton devresindeki akım kaynağının değeri olacak. Bu akımı bulmak için burada birkaç yöntem uygulayabiliriz. Ben düğüm analizi metodunu kullanmak istiyorum. Bu nedenle şurayı referans noktası seçiyorum ve diğer noktalara bir düğüm ismi atıyorum. Mesela şura görüldüğü gibi V sıfıra eşit. Buraya V sıfır diyelim. Şuraya da V diyelim. Şimdi <clears throat> şuradan şöyle bir akım geçsin. Şuradan şu şekilde bir akım geçsin. Bir de şöyle akım geçiyor. Şimdi bakacak olursak şu akım, şu akım I N akımı ya da Norton akımıdır. Norton akımı bakacak olursak neye eşit arkadaşlar? Norton akımı. Şu akıma I X dersek Norton akımı I N, bakıyoruz arkadaşlar, I N artı bir bölü iki V sıfır akımı I X akımına eşittir. Evet. Burada biz Norton akımını bulacağız. Bunun için I X akımını bulmamız gerekiyor. <clears throat> Onun için V sıfır düğümüne Kirchhoff'un akımlar yasasını uygulayalım.
Kirchhoff'un akımlar yasasına göre V sıfır baktığımız zaman V sıfır düğümünden şöyle bir akım geçsin. Bir de şöyle akım geçsin. Ki zaten öyle geçecek. Gelen akımları eksi giden akımları artı yaparak V sıfır düğüm noktasını analiz edelim. O halde şu akımın değeri V sıfır eksi on bölü üç olacaktır. Yazalım buraya. V sıfır eksi on bölü üç artı şu akım V sıfır bölü ikiye eşit. V sıfır bölü ikiye eşit. Artı şöyle giden I X akımı, I X akımı V sıfır eksi V bölü bir. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar V noktası ya da V düğümü referans düğüm alındığı için burası sıfır volttur. sıfır volttur. O halde I X ne olur? V sıfır bölü bir olur. Yani V sıfır olur. Şu akımı yazdık, bu akımı yazdık, bu akımı yazdık. Bir de gelen akım var. Gelen ne? Eksi bir bölü iki V sıfır. Evet. Eşittir sıfır yazıyoruz. Şimdi bu denklemi düzenlersek eğer, şimdi V sıfır bölü iki eksi V sıfır bölü iki sıfır olacaktır. Geriye denklemi her iki tarafını üç ile çarparsam V sıfır eksi on artı üç V sıfır eşittir sıfır. Daha sonra arkadaşlar dört V sıfır eşittir on, V sıfır eşittir ne olacaktır? on bölü dört iki buçuk volt olacaktır. Şimdi şu noktaya göre denklem yazmaya gerek yok. Çünkü bu nokta sıfır potansiyelinde zaten. Bulduğumuz bu V sıfır değerini kullanarak I X akımını bulabiliriz. I X akımı neydi? V sıfır bölü bir'di. Bu değeri şurada yerine yazalım. I Norton eşittir I X eksi V sıfır bölü iki.
I X değerini yerine yazdığımız zaman beş bölü iki eksi V sıfır iki buçuk, dikkat edersek iki buçuk bölü iki. Dolayısıyla I Norton akımı beşten iki buçuk çıkar iki buçuk. iki buçuğu ikiye böldüğümüz zaman bir nokta yirmi beş amper bulunur. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi Norton devremizin akım kaynağını bulduk. Şimdi sıra neye geldi? Sıra Norton devresinin direncini bulmaya, yani R N direncini bulacağız. R N direncini bulmak için arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı silelim tekrar. Şurayı silelim. Evet. Devreyi ilk andaki değerine getirelim. Şurası A, şurası B. Norton devresinin eşdeğer direncini bulmak için kaynakları öldürüp kalan eşdeğer direnci hesap ediyorduk. Yalnız burada bağımlı kaynak mevcut olduğu için bağımlı kaynağı öldüremiyoruz. Onun için şöyle bir alternatif yol deniyoruz. Şuradaki açık devre gerilimini buluyoruz. Buraya V A B diyelim. V A B diyelim. Dolayısıyla şu nokta V A B noktası olacak. Şimdi V A B'yi tekrar düğüm gerilimleri metoduyla bulabiliriz. Yine burayı referans seçelim. Ve şimdi V A B düğümünü bulalım. V sıfır ve V A B düğümleri arasında akımlar denklemini yazacak olursak şöyle bir akım gitsin, şöyle bir akım, bir de şöyle akım gitsin. Şimdi bakalım. V sıfıra göre V sıfıra göre Giden akım V sıfır eksi on bölü üç. V sıfır bölü iki V sıfır bölü iki artı V sıfır eksi V A B bölü bir. V sıfır eksi V A B bölü bir. V sıfıra gelen akım bir bölü iki V sıfır olduğu için orayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi yazıyoruz. Şöyle silersek ne yapacağım? Şöyle yazacağım. Eksi bir bölü iki V sıfır diyeceğim. Evet, gelen akımı eksi aldık. Şu gidenleri artı aldık. Sıfıra eşitledik arkadaşlar. Şimdi bu denklemi düzenleyecek olursak eğer, bu denklemi düzenleyelim. Şimdi V sıfır bölü iki eksi, bu da artı, birbirini yok etti. Geriye ne kaldı? V sıfır eksi on bölü üç artı V sıfır eksi V A B. Her iki tarafı üç ile çarparsam V sıfır eksi on artı üç V sıfır eksi üç V A B eşittir sıfır oldu. Şimdi bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar üç, bir de burada dört. dört V sıfır, dört V sıfır eksi üç V A B eşittir. onu öbür tarafa atarsak on oldu. Bu birinci denklemimiz. V sıfır düğümü için birinci denklemimiz. Şimdi V A B'ye göre denklemimizi yazalım. V A B'ye göre denklemimizi yazacak olursak şöyle bir akım gitmiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Gelen akım ne? Gelen akım V sıfır eksi V A B, yani geldiği için eksi V A B eksi V sıfır eksi V A B bölü bir, biri yazmaya gerek yok, artı V sıfır bölü iki eşit sıfır yazıyoruz. Bu denklemi düzenlediğimiz vakit eksi V sıfır, V sıfır bölü ikiden V sıfır çıkıyor. Yani yarımdan tam çıkıyor, yarım kalacaktır. O halde eksi V sıfır bölü iki artı V A B eşit sıfır kalacaktır. Bu denklemde ikinci denklemimiz arkadaşlar. Şimdi bu iki denklemi çözelim. Birinci denklem dört V sıfır eksi üç V A B eşit sıfır. İkinci denklem eksi V sıfır bölü iki artı V A B eşittir sıfır. Şu on olacak. Pardon. Şimdi şu iki denklemi çözdüğümüzde bana ne lazım? V A B lazım. O halde V A B'yi bulmak için V sıfırı yok edelim. Her iki tarafı e, kaçla çarparsam yok olur. Şimdi şurayı sekiz ile çarparsam yok olacaktır. Burayı sekiz ile çarpalım. Birinci olduğu gibi ikinci ne olur? Birinci olduğu gibi yazalım. Eksi üç A B eşittir on. İkinci eksi dört V sıfır artı sekiz V A B sekiz V A B eşittir sıfır. Taraf tarafa toplayalım. sekizden üç çıkar. beş V A B eşit on. V A B eşittir iki kalır. R A B direnci ya da Norton direnci eşittir arkadaşlar V A B bölü I Norton yazarız. Buradan V A B iki, Norton akımı bir yirmi beş, Norton direncini bir nokta altı ohm olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, Norton direnci bir nokta altı ohm, Norton akımı bir nokta yirmi beş amper. Şimdi burada Şurayı silip Norton eşdeğer devresini artık oluşturabiliriz. Oluşturduğumuz vakit A'dan B'ye akıyor akım. Şöyle. Şurası Norton direnci. Şurası A B ucu. Norton direnci bir nokta altı ohm. Akımı ise bir nokta yirmi beş amper. Arkadaşlar görüldüğü gibi, görüldüğü gibi bize verilen şu devrenin Norton eşdeğer devresini oluşturmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomda bu sorunun Thevenin eşdeğer devresini çizeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.